Tamam olsun, çok özür diliyorum. Merak etmeyin, İsmail abiniz hepsini öğretecek size.
Bize resmi sevdirebilir misiniz hocam?
Al işte. Daha ağzından çıkanlar kulağını boyayamıyor. Daha resmi nasıl boyayacakmışsın acaba? Ayrıca hocam yok. İsmail abi diyeceksin. Ne diyecekmişsin?
İsmail abi.
Aferin sana. Ya. Ayrıca benim gibi rengarenk genlere sahip genler bulmak da çok zordur hacı. Benim dedelerim hep Picasso'ymuş çocuklar.
Nedir bu eserinizin adı?
At. Balık.
Balık mı?
Balık.
Bu nasıl balık?
Lüfer, mevsim balığı, boğaz, kofana, iri. Yürü git. Çok biliyormuşsun gibi konuşuyorsun.
Bu. Nasıl çirkin, nasıl insanlık dışı bir resim böyle. Bunu siz mi yaptınız?
Ben yapmadım, siz yaptınız.
Ya oğlum,
Satayım bunu sana.
ne yapayım ben bu resmi? Ben bunun gerçeğini yaptım ben.
Artist.
Bay Picasso, benim için bir şeyler çizer misiniz?
Çizerim tabii, niye çizmeyeyim?
Bu çok güzel oldu. Hem de sadece 10 saniyede çizdiniz.
Yanlış hanımefendi. 40 yıl artı 10 saniye.
Şunun için 40 yıl mı uğraştınız? Yazıklar olsun be. Kandırmayın insanları.
Picasso, bir şey sorabilir miyim?
Hı. Arkadaşım bitmediniz ya. Ya ne çok biliyorsunuz, ne çok sordunuz. Birinize resim alın da yolumuzu bulalım ya. Ne soracaksın? Sor, sor!
Neden kubizm?
Neden mi kubizm? Bunun çok acı bir anısı var bende. Belki şurada mutlu bir ev vardır. Evet, işte mutlu bir resmimiz oldu. Unutmayın, hata yoktur. Mutlu kazalar vardır. Acaba demin çalan benim arabanın alarmı mıydı ya? Ha? Biz burada mutlu mutlu anlatıyorken patlatmasın benim arabayı. Teybi de yeni aldım ha, kumandalı. Bir bakın bakayım ona. Ne oldu, ben çizemedim ki daha. Bu nasıl iş arkadaş ya? Yok muymuş bunun tekrarı? Oradan baka baka çizsem. Yemin ediyorum resimden soğuttunuz adamı ya. Yani anlayacağınız resim mesela bize hep aileden gelir. Yani aile olarak çok... Yuh! Uçak mı dedi?